Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma kül muhak bağlamasıdır. Yani üzerinizdeki olumsuzlukların bağlanmasıdır. Hiçbir şekilde size farklı şekilde zarar vermemesi için yapılan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızdan hiç ayırmıyorsunuz. Üzerinizdeki olumsuzlukların kalkması için. Bir yıl sonra bu kağıdı toprağa gömebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.